Evet arkadaşlar, faydalı bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün elimizdeki malzemelerle aracımıza yakıt yapacağız. Yakıtımızın ismi biyodizel. Normal mazottan hiçbir farkı yok. Elimizde gerekli olan malzemelerin listesi önümüzde duruyor. Malzemelerimizi sayıyorum. Metil alkol bir litre, beş litre kullanılmış iyice süzülmüş bitkisel yağ, bir adet elektrikli ısıtıcı iki yüz yirmi volt bin beş yüz watt, bir adet cam termometre ve sodyum hidroksit. Malzemelerimizin birbirine olan oranını anlatıyorum. Elimizde olan yağ miktarının beşte biri kadar metil alkol. Burası çok önemli. Elimizde olan yağ miktarının altı katı kadar ama gram olarak sodyum hidroksit. Yani beş litre yağımız varsa bir litre metil alkol, beş litre yağımız var, beş kere altı otuz, otuz gram sodyum hidroksit. Malzemelerimiz bu kadar. Videomuzun ikinci bölümünde biyodizelimizi nasıl yapacağımızı anlatalım. Öncelikle bir litre metil alkolümüzün içerisine otuz gram sodyum hidroksitimizi karıştırıyoruz. Ağır ağır çalkalıyoruz ve bunun metil alkol içinde tamamen çözülmesini sağlıyoruz. Ambalajı kenarda beklerken beş litre yağımızı ısıtıcımız sayesinde elli beş dereceye gelene kadar ısıtıyoruz. Isımızı termometremizden takip ediyoruz. Isımız elli beş dereceye geldiğinde daha önce hazırlamış olduğumuz karışımı da bu yağa ilave ediyoruz. Bir miktar karıştırıyoruz. Bunu karıştırmamız, fazla karıştırmamamız lazım. Çok aşırı derecede fazla karıştırmamamız lazım. Karıştırdıktan sonra beklemeye alıyoruz. Beklenti sonucunda yağımızın dibinde bir miktar çö- çökelti oluşuyor. Bu çökelti gliserin. Gliserin üzerindeki kalan kısımsa kullanabileceğimiz hale gelmiş olan biyodizel. Gliserini almadan üzerinden biyodizelimizi alıp aracımızda güle güle kullanabiliriz. Sodyum hidroksitin metil alkolle karıştırılması. Bu karışım esnasında çıkabilecek gazları solumamalıyız. Gözümüze sıçramamasına dikkat etmeliyiz. Ağzını kapatıp yavaş yavaş çalkalıyoruz. Bir miktar ısınabilir, endişelenecek bir şey yok.
İçindekinin tamamen erimiş olması bizim için yeterli. Şimdi sıra geldi yağımızı elli beş dereceye kadar ısıtmaya. Burada dikkat etmemiz gereken husus ısıtıcımızın bidonun kenarına değmemesi. Çünkü değdiği anda deler bidonu ve yağımız etrafa akar. Termometremizle de ısıtıcıya değmeden kenardan ısımızı ölçebiliriz. Henüz yirmi beş derecede. Son bölümde de daha önce hazırlamış olduğumuz karışımı elli beş derece ısıya ulaştırdığımız yağımızın içine aktarıyoruz. Gördüğünüz gibi bir değişiklik oluyor. Bunu bir miktar karıştırıyoruz. Daha sonra beklemeye bırakıyoruz. Ne kadar çok beklerse o kadar iyi. Bir günlük beklemenin sonucunda umduğumuz çökelti dipte oluşmuş durumda. Şu altta görmüş olduğunuz koyu kısım gliserin. Bunun üzerindeki kısımsa biyodizel bu bölüm. Ama en yukarıda yakından incelediğinizde göreceğiniz gibi çok daha temiz bir kısım var. Eğer beklemeye devam edersek, bekletmeye devam edersek bu geriye kalan tamamen dibe çökecek ve bu kısım şu üstte görmüş olduğunuz kısım gibi temiz bir biyodizel olacak.